Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Şimdi iş yerine geçeceğim. Orada küçük bir işim var. Oradan sonra yola koyulacağız. Ne tarafa gidiyoruz? İzmir, Seferihisar, Sığacık. Küçük bir sahil kasabası. Çok keyifli bir yer. Bakalım güzel bir tur yapacağız sizinle. Hadi bakalım o zaman yola koyulalım ve yolculuğa çıkalım arkadaşlar. Evet, araba bakımının son gününde Sığacık yollarına düştük. Benzinimiz de yok. <laughs> Bakalım. Umarım yarı yolda kalmayız arkadaşlar. Vallahi ülkedeki en güzel tabelalardan biri. Şimdi Seferihisar'a gitmeden önce arkadaşlara elimiz boş gitmeyelim dedik. Dedim. Dedik kimse ya, arkası boş arkadaşlar, kimse yok, tek başımayım. Hisarönü süt tatlıları açılmış Yelkiye. Şöyle minnacık bir dükkan. Bir bakalım. Aa, rüzgar var ya dışarıda. Tam Seferihisar yolunun üzerinde arkadaşlar.
Bir de şöyle yapayım.
Bu sadesi değil mi?
Evet.
Buranın kazandibileri bayağı iyi arkadaşlar. Evet. Bir tane alalım. Bir tane sakız da alalım. Normalde bunu dibini sıyırıyorduk değil mi?
Evet.
Şu an sıyırmayalım, götüreceğiz.
İstiyorsanız yapabilirsiniz istiyorsanız.
<laughs> Böyle dibinde kalınca sıyırabiliyoruz değil mi?
Tabii.
Öyle. Yok, ben şimdi bir dilim alayım, öyle gideyim.
Paketi.
Evet, paket yapacağız, o yüzden dibini sıyırmayalım şimdi. Bir sakız da. Evet arkadaşlar, paketlerimizi aldım, gidiyorum. Şimdi Gödence'ye doğru gidiyorum arkadaşlar. Böyle virajlı yokuş bir yol. Sağlı sollu orman var tabii ki. Duyduğunuz üzere Yunan radyoları çekiyor burada daha çok. Türk radyoları çok çekmiyor. Bunu da çok anlamış değilim. Seferihisar yolunda böyle bir durum var. Bazı evler var işte ileride gördüğünüz üzere. Sağlı sollu çiftlikler görebilirsiniz. Şarap mahzenleri var hatta bazı yerlerde. Bir tane de otel var sanırım.
Gödence'de çok keşfedilmemiş bir yer aslında. Yavaş yavaş keşfediliyor gibi çünkü emlak fiyatları bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Bakalım. Gerçi her yerde öyle ama. Evet arkadaşlar, şurası Gölcük. Arkadaşlar burada zaten baraj çalışması varmış. O yüzden yollarda bayağı sıkıntı var. Şimdi bu Gölcük dediğimiz yer Gödence'den bir önceki köy. Yani Yelki'ye daha yakın. Şimdi tam karşıda da, şimdi orayı göstereceğim size. Orada da Gödence'yi görüyorsunuz. Bayağı yukarıda yani 25 dakika yokuş tırmandık araçla. Çok keyifli, sessiz, sakin bir yer yani burası. Tam böyle bir Ege köyü. Evet. Merhaba. <laughs> Doğru eve mi geldin diye hatırlamıyorum. Bunun girişi bu taraftan değil miydi lan? Evet işte Sığacık Kale içine bu kapıdan girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şurası mıydı şey? Neydi? Kavak Yellerinin çekildiği ev burası mıydı?
Hayır. Değil. Ama ya ilk başlangıç, ilk bölümler burada.
Burada çekildi diye ben hatırlıyorum. Sağlı sollu tezgahlar var. Bir şeyler satılıyor. İleride daha kalabalıklaşıyor. Pazar günleri burada şey pazar var değil mi?
Sığacık Pazarı vardır meşhur.
Hala var mı acaba ya?
Korona sebebiyle işte geçtiğimiz hafta sonuna kadar kısıtlamadaydık ama yarın açılıyor olabilir.
Yarın ne olacak kim bilir.
Bildiğim kadarıyla çünkü korona öncesi döneme geri dönüyoruz olarak lanse edilmişti bu.
Evet.
Çok pardon. Bu bardakta.
Bence şey ya, kullanılır bu.
Şekli şemali nasıl?
Dokunsana içine bir.
Zeytinden mi bu acaba?
Bunu çamaşır makinesine atamam. Bulaşık makinesine
Çamaşır
Genelde
atamazsın pardon.
makinesi.
bunu çamaşıra atmak biraz problemli olabilir.
<laughs> Sıkıntı olabilir ama bulaşığa da
Elde
Merhaba.
atamazsın.
Şey soracağım.
elde yıkanır ya.
Buyurun.
Kuksanın yapıldığı malzeme zeytin mi?
Değil. Maun ağacı. Maun ağacı.
Peki bakımını nasıl yapmak gerekecek bunu?
Zaten hazır o. O şekilde yağlanıp fırınlanmış. Onun herhangi bir bakımı yok.
Hı hı.
Darbeleri de dayanıklı ama çok aşırı sıcak. İçinde içmezseniz ömür boyu kullanabilirsiniz onu.
Çay kahvede problem yoktur sanıyorum değil mi?
Yok yok, hayır.
Sanırım.
Ama şey, bulaşık makinesine
Güzelmiş.
Yok yok, elde.
koymuyoruz değil mi? Tamam.
Tahta konmaz zaten.
75 lira.
7,5 euro.
<laughs>
Olabilir, tamam.
Alalım bence ya. Ben istiyorum.
Seç iki tane.
Aa, ne güzel yermiş burası ya. Burası kahve dükkanı mı? Aynı zamanda.
Kahve, sıcak soğuk kahve, kokteyl aynı zamanda işte mojito, tequila.
Çekelim mi?
Yukarıda teras barımız var.
Ha, burası çok güzelmiş. Sokak sokak geziyoruz sığacığı arkadaşlar. Önemli olan burada sokakları gezmek. Kedileri ezmeden.
Kedileri ezmeden.
Genelde şey var. Evlerin bir kısmı işletme olarak kullanılan aileler de var.
Ama burada dükkan açmak için şey olması gerekmiyor mu?
Dışarıdan gelen ailelerimiz de var.
İkametgahı olması gerekiyor sanırım değil mi?
Evet.
Tezgah açarsa.
Dışarıdan gelip
Seferihisar'da.
Evet.
yapamıyorsun bildiğim.
Zaten genellikle o pazarcılar için şey var.
Ha, öyle bir şey var.
İşletmeden ziyade.
Ha, yetiştirdiğin ürünleri satıyorsun arkadaşlar.
Tabii.
Ya da kendi yaptığın.
Ya da yaptığın. İşte bileklik mileklik falan da onların içinde tabii.
Özellikle sırf buraya ait zeytin işlemesi çok fazla şey var.
Hemen bölerek bir reklam yapmak istiyorum.
Yerimiz var. Hemen karşımızda da vardı mesela.
Buradaki çantaları mutlaka öneririm.
Evet. Kolay gelsin.
Ha, neymiş buradaki?
<laughs> Tado. Tado tasarım. <laughs> Daha önce aldığım için yok.
<laughs> Senin mi ya burası?
<laughs> Daha önce alıp kullandığım için çok güzel öneririm.
Ha, dur göstereyim. Buranın çantaları güzelmiş arkadaşlar.
Evet.
Nilgün öneriyor.
Takıları da öyledir belki ama takılarını almadım <laughs> henüz.
Şurası ha. Tam nerede burası?
Caminin o arka sokağında.
Caminin.
Evet.
Ha, evet.
Bardaklara bak. Ben her şeye dokunuyorum yine.
Bu grupta torna yok.
Ha, bu zeytinyağıyla mı yapılıyor?
Sadece el frezi. Evet.
Tabii.
Elde yıkanabilir özellikle ve gıdaya uygundur. Aynı zamanda zeytin ağacı hem sertlik derecesi çok yüksektir hem de asitli bir ağaç olduğu için antibakteriyel olarak geçer.
Hmm.
Görüntü var ya, benim yukarıdan çektiğim görüntü.
Evet.
O çığlıklar falan benim çığlıklarım.
Siz mi çektiniz o? Tsunami zamanında.
Evet, hani ben maalesef.
Geçmiş olsun ya. Ama toparladınız değil mi?
Sağ olun. Ya toparladık, toparlamak zorundaydık ama ya şu anda şey gibi işte insanoğlu unutuyor. Ben aylarca kendime gelemedim. Şimdi bana böyle sanki hiç yaşanmamış gibi geliyor. Ama çok sıkıntılıydı ya.
O kadar çok şey yaşıyoruz ki biri diğerinin üzerine şey yapıyor yani.
Unutuyoruz ya.
İlk böyle canınız için korkuyorsunuz.
Kaydediliyor sanki.
Sonra ölmüyorsunuz, ah malım gitti diyorsunuz.
Ha, tabii.
Evet evet.
Evet.
Böyle saçma sapan bir durumda ama çok şükür bugünümüze.
Ay evet.
Allah bir daha yaşatmasın,
Geçmiş olsun.
Evet, Ebrar Demirel.
göstermesin inşallah.
Evet, işte burası Olanlar Oldu filminin çekildiği yer. Salih Kalyon'un dükkanıymış şurası. Şu tarafta Ata Demirer'in oynadığı teyze miydi neydi?
Evet, teyze rolünde oynuyor orada.
Onun dükkanıydı.
Oğul rolünde var tabii de.
Evet.
Mekan sahibi olan şey teyzeydi, o da Milos.
Evet. Neresi? Ha, bu şey.
Şu karşımızdaki pansiyonda.
Ata Demirer'in Olanlar Oldu filminin oteli miydi?
Hayır, pansiyon.
Pansiyon ha.
Aile işletmesi.
Aile işletmesi.
Sonrasında ev değiştirmiş ama. Bir şey burası içeriği değiştirmiş yani.
Burası işte. Ha, şurada fotoğrafları varmış bak.
İyi böyle işte dizilerinin çekilmesi böyle yerlerin buraları meşhur ediyor.
Demirel filmi yaptığı zaman buradaki ama dokuyu olabildiğince olduğu gibi kullanmıştı. Şimdi mesela başka bir televizyon yapımı varmış. Neydi neydi?
Bir dizi daha var.
Ada Masalı'ydı değil mi?
İsmini veriyor muyuz?
<laughs> Ada
<laughs> Adam masalı.
Ya ver gitsin ne olacak?
Masalı. Orada burayı ada diye gösteriyorlarmış.
Evet.
Evet. Mesela.
Ama burası ada değil tabii arkadaşlar.
Evet.
Oo, çok güneş geldi. Burada işte horoz kümese falan giriyordu. O burası değil miydi ya sanki?
Arka köşeydi o.
Koşuyordu, giriyordu buraya.
O arka köşeydi. Şimdi oraya başka bir yapı yapıldı.
Ha.
Ya işte popülerleştirmenin böyle de bir dezavantajı var.
Tabii. Değişiyor.
Tabii.
Şimdi burada değişen bir şey var. Benim gördüğüm. Geçen senelerde burada tezgahlar hep açık oluyordu. Yolun kenarında. Şimdi üzerine cam giydirmişler falan, bir şeyler yapmışlar.
Evet.
Daha temiz olmuş en azından. Belki pandemi koşulları da buna gerektirmiştir.
Evet, çünkü bir önceki halinde sağlı sollu işletmeler kendi tezgahlarını yola kadar çıkartıyorlardı. Bize yürüme alanı 1 metre oluyordu yani.
Tabii. Şimdi
Çok kalabalık pandemi açısından dezavantajlı bir durum ister istemez. Sahipleri aynı mı? Tabii.
neymiş?
Arka kısmına doğru
Fehu. Kahveci arkadaşlar burası.
Ay boşan.
Şu ara sokak da güzelmiş ya burası. Ferah, sessiz, sakin bir yer. Evet, şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Şu da menümüz. Bunlar kahve menüsü. Bu da kokteyl vesaire menüleri var. Nasıl bir bardakmış bu ya?
Bunlar tam benlik boyutlar gerçekten.
Vay, süpermiş.
Çok güzel.
Şöyle kokteyllerimiz arkadaşlar.
<laughs> O aynı bana benziyor değil mi?
<laughs> Bakın.
Pardon. <laughs>
<laughs> Anaya girer gibi 3 kişi waffle'a girdik.
Yok. Evet.
Sarp.
Ama benim danadan her zaman aldığım pay en küçüğü çünkü çok sıcak ve
Muzlu mu seviyorsun sen?
Benim de en büyüğü.
muzlu çilekli kakaolu. Bizim Devrek'te geleneksel böyle yaparlar waffle'ı.
<laughs> Şöyle.
Yeter ya, bu 3 kişiye gayet iyi.
Hava sıcak olmasa tek tek yenir de.
Veli Usta'dan yiyoruz şu an arkadaşlar.
Ya ben yerim en azından.
Gayet lezzetli.
Leziz.
Tavsiye ederiz. Benim maskem nerede?
Sarp'cığım, acıktık mı?
Maske?
Evet ya, bir güzel
Hem de çok.
Valla şurada bir tane...
gün batımının cilasını vermek lazım tabii.
Allah. Şimdi kalenin önündeyiz değil mi? Kalenin ön tarafı.
Tabii.
Denize doğru olan yer.
Evet.
Şimdi şurada bir tane ocakbaşı var.
Ya çay bahçelerinin olduğu sokak burası.
İstiyorsan buraya girelim.
Vallahi denenebilir bence.
Güzel.
Sığacık'ta hiç genelde balık yiyoruz çünkü burada.
Güzel de görünüyor. Tabii.
Bir de ocakbaşı varmış, onu deneyelim arkadaşlar.
Hiç denemedik.
Şimdi göstereyim size şurayı. Evet.
Gün batımına.
Şurası arkadaşlar ocakbaşıymış. Hadi girip bir deneyelim bakalım. Valla şöyle bir soframız var arkadaşlar. Şöyle de bir ocakbaşı var.
Nasıl ama? Şöyle bir soframız var arkadaşlar. Ayıptır söylemesi. Adana kebabımız, menekşe kebabı. Şu Doğan kebabı üzerinde Ali Nazik sosu, Antep fıstığı var. Kuzu şişler var. Şöyle mezelerimiz, bunları da göstereyim. Geldik bakalım ocak başına arkadaşlar. Afiyet olsun. Arkadaşlar.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Hadi çektim. Bitti mi şey çekmen ya? Yeter artık ya.
Çekemedim, senin elin kolun olduğu için.
<laughs> Sabahtan beri ben çektim de şimdi onlara geçtim.
<laughs> Seninki bitmesini bekliyorum.
Hadi afiyet olsun o zaman.
İsyan bayrağını çekmiş bulunuyorum.
Afiyet olsun.
Bir de kale içini akşam görelim dedik.
Evet.
Ya böyle çok sakinmiş ya burası. Marina daha canlı.
Ya bu işte günün sıcağını, rehavetini attıktan sonra bir akşam turu her zaman dinlendirici olur burada.
Ya gel şuraya gidelim.
Sağ kısım güzeldir. Genelde canlı müzik yayını yapan yerler o tarafta. Ozan bak burada hatıra çekmişler.
Ey be Hürrem. Adayımızsın Hürrem.
Hadi bakalım.
Vay, burası da çok aydınlıkmış ya. Şeydeyiz şimdi.
Buranın ışığı çok güzel.
Sığacık'ta kale içinde akşamları geziyoruz arkadaşlar.
Gecenin genç olduğu saatlerdeyiz.
Evet. Gece daha uzun. Şimdi önümüzde fotoğraf çekiliyor.
Tabii. Artık yasaksızız bildiğiniz üzere.
Bunu da geçtikten sonra geçeceğiz.
Tabii yasaksız olduğumuz yanlış anlaşılmasın.
Beğenmediysem sabaha kadar.
Temkinliyiz hala.
Temkinliyiz. Maskemiz takılı arkadaşlar.
Tabii.
Takmayan çok kişi var ama biz takıyoruz.
Benim hanım mesela. Ama
Takıyoruz.
Sıcak ya.
Yani şu an buralar hareketli yine. Dondurmasını alan geziyor.
tabii.
Marina'da bir gece hayatı var gibi hafiften.
Evet, burası eski kıvamına gelmiş gibi diyebiliriz.
O dönem başlamış artık.
Eski eğlenceli günlerine dönmüş.
Evet, burada kalabalık arkadaşlar. Şurada bir fotoğrafımı çekmediniz be.
Tamam çektim, şurada bir fotoğraf çekelim. Videoyu burada dururuz.
Sen çekil ya, çekeceksin.
Ama senin bizi çekmen lazım ya.
Ben sağ elimle çekerim, sol elimle.
Ha tamam o zaman. O yeteneği konuşuyor.
Değil mi arkadaşlar? Çekerim. Tabi tabi.
Ben önce telefonu bulursam belki.
Sen bir selfie çubuğu getirmedin. Bizi böyle elimizle. Neyse ki boyumuzun arkadaşlar. Kolumuzun ki selfie çubuğu gibi davranıyorum.
Dur ışığını açayım.
Ben şuraya oturuyorum.
Her neyse.
Ben de oturacağım. Sen şey yaparsın. O zaman bunu da şöyle koluna.
Ya yer yok. Yok.
Var var. Var var, sana öyle geliyor.
Olabildiği kadar artık. Çektim.
Ortadan çekmen daha elverişli olabilir.
Çekiyorum. Çektim bir sürü. Çektim. Hadi.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım, kim bilir ben nereye baktım.
Şimdi arkadaşlar.
<laughs> Alayım.
Beni askılık gibi kullandılar.
Dankeschön.
Evet, yarın geleceğiz. Burada güzel yemekler var, kahvaltılar var. Denizden sonra sabah bir denize gitmeyi planlıyoruz. Çünkü pazar günü çok kalabalık olur. Buradaki denizler doluyormuş, sahiller falan. Artık bakacağız neler olacak.
Hayırlı geceler olsun. Kolay gelsin.
Ne yapıyorsunuz gece gece ya?
Bunlar cila faslındayız artık.
Cila. <laughs> Kumru mu yiyorsun cila için?
Ay çok güzel, yiyelim mi oturalım da?
Yok, ben cilayı genelde birayla yapıyorum ama benim hanım biraz <laughs> kumrucu.
Evet, herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Şimdi Sığacık'a tekrar iniyoruz. Gödence'deyiz. Akşam orada kaldık.
Pelesenk gömleğimle online'ım. <laughs> Sığacık'tayız.
Evet. <laughs> Dediler ki bize dün Sığacık Pazarı uzun bir aradan sonra tekrar açılıyormuş 1 Temmuz'dan sonra.
Evet.
O nedenle biz de bakalım dedik nasılmış.
Gidip teyit edeceğiz.
Evet, çok güzeldir Sığacık Pazarı normalde.
Yacı yurtla hasret gidereceğiz.
Kahvaltılık bir şeyler bakacağız. Size de göstereceğiz orayı. Haydi o zaman biz gidiyoruz. Elimize eşyalarımızı aldık. Evet arkadaşlar, Sığacık'a geldik şimdi.
Yaya geçtiğini kullanalım.
Sığacık'ta yaya geçidinde bakalım duracaklar mı?
Yaya geçidinden geçmeye çalışalım.
Durmadılar.
Asla durmuyorlar.
Evet.
Sağ tarafa. Fark etse duracağına insinlerdi.
Yaya geçidinden geçiyoruz. Burada lokmacı bulduk.
Hayır, özür diledi benden.
Lokmacı. Sarp tam bir lokma bekleyen kovboy gibisin ya.
Ha?
<laughs> Afiyet. Bir tane al hayatım ya.
Hadi bakalım.
Bir tane yeterli bence.
Senin hayırdır değil mi?
Evet.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin, sağ olun.
Kürdan alın.
Kolay gelsin.
Buradan kürdan alın.
Var. Barnak.
Geldi gençler.
Yalnız bunlar taze, biraz fazla sıcak olabilir.
Afiyet olsun arkadaşlar. İzmir'e geldiğinizde böyle her yerde bundan bulabilirsiniz yani. Sokağa gezin. İzmir'in her yerinde bedava. Değil mi?
Oo, bayağı yiyorsunuz çocuklar.
Tabii.
Sen çekmeye devam et.
<laughs> Bana da bırakın bir tane.
<laughs> Şöyle Sığacık'ta kahvaltı yeri bulduk. 50 liraymış bakalım. Lu'nun konaklama evi. Yer var mı tabii bilmiyoruz şu an. Rezervasyon yaptırmadığımız için. Neresi ya?
Burası.
Burası mı? Ha, bir bak bakalım.
Tabii. Şu masa uygun görünüyor mesela.
Hoş mu?
Ne dersiniz?
Doluymuş ya. Evet, şöyle kahvaltımız geldi arkadaşlar.
Bu mısır unu galiba.
Şimdi biz hazıra konduk çünkü
Ekmekler çok güzel ve sıcacık.
Evet, mısır unu.
buradaki arkadaşlar buranın tanıdığıymış zaten, kalktılar, siz oturun dediler, biz sonra yeriz. Çok tatlılardı yani.
Şuradaki hanımefendinin de onayıyla tabii.
Şöyle bir, evet.
Mekan sahibi.
Şöyle bir kahvaltımız var.
Müzikler de çok güzel.
Ortam çok iyi, çok beğendim.
Evet.
Gerçekten. Şimdi bayağı iyi bir kahvaltı yaptık.
Mis gibiydi.
Değil mi? Kahvaltı güzeldi.
Harikaydı.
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 Senin masken nerede ya?
Arkadaşlar.
Ya ben şey yapıyorum. <laughs> Çok varmış gibi düşünüyoruz onu.
Şimdi çok güzeldi kahvaltı. Çıktık. Pazar açılmış dediler.
Evet.
Valla açılan var, tek tük açanlar var.
Tek tük başlamışlar yani. Tam randımanlı değil.
Çok eskisi kadar büyük bir pazar yok ama.
Evet. Ama kendi reçellerini yapan teyzelerimizi evlerin önünde görmeye başlamışız.
Evet, şimdi gösterelim
Çantacılar.
Evet.
onları size arkadaşlar.
En çok benim dikkatimi çeken şeyler. <laughs>
Evet, caminin oradaki meydanda.
Evet, çanta.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Böyle pazar kurulmuş hafiften.
Aa, kadıncağızın için soruyor.
Bu tahta olayı bayağı yaygınlaşmış burada ya. Şu suyu, yemekler. Çekeyim sizi şurada. <laughs> Yine geldik buraya.
Aa, boş gerçekten ya.
<laughs>
<laughs> Ya gerçekten şaka yapmıyorum.
Hadi geçin de videoya çekeyim.
Lütfen. Ya hayır ya.
Videoda da görünün.
Videodan ben fotoğraf kesiti alırım kendime. Mesela.
Maskeni çıkar artık.
Maskeni Allah aşkına çıkar artık.
Evet.
Neden?
Buralar kalabalık hala. Ne var orada? Sıra mı var ya?
Eski keşkek, mantı, gözleme, sıcak börekler.
Oha. Şimdi denize gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Genelde pazar günleri deniz kalabalık olur. Böyle çok kalabalık olmayan bir yer olduğunu düşündüğümüz bir yere gidiyoruz.
Eyvallah.
Hadi bakalım, yer bakacağız şimdi. Oo, rüzgar var.
O harika.
Esiyor. Evet arkadaşlar, şimdi burası Azmak Koyu. Bir bakalım şöyle.
Eşyaları almıyor muyuz?
Bir bakayım da ben. Size göstereyim arkadaşlar nereye geldiğimizi. Büyük bir sahil burası. Azmak'ta. Evet arkadaşlar, burası şezlong'un olmadığı, kendi şemsiyenizi, plaj çantalarınızı koyabileceğiniz bir sahil. Kocaman, bayağı da büyük. Kalabalık ama kalabalık olmasına rağmen yer bulabiliyorsunuz. Hadi bakalım Sarp Usta.
Bileğine kuvvet. Oldu mu?
Nispeten.
Emin misin?
Uçmazsa göreceğiz.
Tabii ki değilim. Tabii ki değilim.
<laughs> İlk rüzgarda deneyeceğiz.
Bence biraz daha şununla vursam taş parçalanacakmış gibi şu an.
Taştan ziyade şemsiyenin sapı parçalanacak gibi.
Ona çok ben de güvenemedim. Evet, o plastiği de çok şey yapmadım. Dur birkaç tane daha şey yapalım. Dur.
Bence biraz daha ittir. Arkadaşlar denizde sıfır.
Benim onu ittirecek şeyim yok oğlum. Benim bacağım sakat.
Video çekmek.
<laughs> Ben video.
<laughs> Yine yaparsınız. <laughs> Çok güzel oldu ya. Uçmazsa kullanışlı olacak.
Tutuyor gibi ya.
Bence çok sallanıyor. O yüzden olmaz gibi geliyor.
Taş bulsun da ben de.
Yalnız adamın ayağı sakat. Yani hep gezmesi gereken.
Ama yani ben gidersem bu uçarsa sen ne yapacaksın?
Ben tutarım onu.
Biraz zor tutarsın.
<laughs> Hayır, uçmasın diye şimdiden tutarım.
Nasıl? Nasıl konumumuz?
Harika.
Süper değil mi? Denize sıfır.
Sandalyelerimiz de burada.
Beach Club.
<laughs> Şemsiyemiz çok. 5 yıldızlı otel şemsiyesi gibi olamasa da.
Tamam, güzel.
Saat nereye gitti acaba? Koyacağız, koyacağız yere. Çıkınca açacağız.
İşte o misinayla şu uçlarından tutturacaktık taşla yere ama hazırlıksız geldik arkadaşlar.
Misinamız da yokmuş.
Ama olsun.
Neyse, en azından şemsiyemiz var.
Keyifli değil mi ya? Deniz kenarında sıfır, sarp.
Gayet güzel esiyor.
Otur gel.
Tabii canım, ben şey yapacağım.
Birazdan mangal yapacağız.
Yok, mangal yasak.
Şimdi denizden çıktık arkadaşlar. Nilgün durdurdu bizi. Dedi ki ben lavanta toplayacağım şurada kenarda yolda Azmak yolundan dönerken lavantalar var. Kaç paraydı?
15 lira.
Markette mi?
Hayır, sığacık da işte tam girişte.
Çiçekçide. 15 lira demeti. Dedi ki ben 15 lira vereceğime gelir buradan toplarım. Zaten onlar da aynı şeyi yapıyor. Biz de bunu yapıyoruz şu an.
Bak.
Buradan toplayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle. Yukarı doğru çek.
Böyle alıyorsunuz.
Evet.
15 lira kârda.
Biraz büyük koparıyorsunuz ki bir şeyin içine koyabilirsiniz.
Ama suyun içine koyunca da biraz daha büyümeye
<laughs>
Mis gibi kokuyor.
devam ediyor.
Büyümüyorlar, ölüyorlar onlar sonra. Au, kökünden geldi bu biraz. Sağlığınızda Ozan Bey gibi.
<laughs> Koparamayabiliriz.
Dibini koparabiliyorsunuz. Oo, ben kökünden aldım galiba.
Evet.
Güzel kokuyor ya.
Çok.
Baksana, çok güzel. Şunu şöyle at.
Evet, şimdi mangal yapacağız akşam. Ayıptır söylemesi. Yol kenarında durduk. Gödence'ye giden yolda. Ne yapıyoruz?
Birkaç ufak çalı çırpı alacağız.
Çalı çırpı toplayacağız arkadaşlar.
Uçurmalık tabii.
Burada.
Ve kuru olan ağaçlardan zaten düşmüş olanlardan.
Evet. Ağaçları
Hiç zarar vermiyor.
vermiyoruz. Senin inanılmaz bir odunun var ve sevgin de var. Şurada vardı, kozalak var.
O zaman bulursanız memnun olurum. Onlar güzel.
Buralar hep kozalak ya. Buyur. Yeter bile bu ya.
Sokunuz.
Ormana atmayın lan şu pet şişeleri ya.
Sigara şeyleri.
Şunlara bak.
Zaten nefret ediyorum sigara mevzundan.
Bu Sığacık bölümünün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sarp bana yardımcı oldu arkadaşım. Bu konuda Gödence'de, Sığacık'ta gezmemize o konuda da teşekkür ediyorum kendisine.
Rica ederiz, rica ederiz.
Öyle gezdik, tozduk. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalı da takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Burada bir konuğumuz daha var, onu da göstereyim size. Evet, bu da Björn. Buranın meşhur kedisi.
Paşa.
Bu da size mutlu günler diliyor.
Evet. Namı değer ev kedisi.
Evet. Hoşça kalın, sizi Gödence'nin güzel gün batımıyla baş başa bırakıyoruz.
Evet.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.